Evet, yani başımı sağ olsun efendim. Sağolsun. Büyük bir kayıp. Neler söylemek istersiniz? Çok kısa duygularınızı alabiliriz. Valla Osman abi epey bir süredir uğraşıyordu bu asıl, biliyorsunuz. Aslında bizim için zor bir sınav olmasın diye hepimizi hazırlamaya çalıştı ama yine de acı haberi alınca tuhaf bir şekilde sarsıldık. Ya Türkiye için çok değerli bir insan bir kere. Çok önemli bir insandı. Çok önemli bir yurttaştı. Ve çok kıymetli bir sinemacıydı. Yaptığı işlerde öncelikle seyredene, seyircisine nasıl bir vizyon açacağını, nasıl bir doğruyu gösterebileceğini, nasıl bir projeksiyon açabileceğini hep onu dert ederdi. Bunu öncelerdi. Böyle olduğu için de bu katman olduğu için de seyircinin gönlüne giren işleri unutulmaz kült işler oldu. Çok şükür ki bunların bazılarını da beraber yapma şansına eriştim. Ee, yani en son ona şunu söylemek isterim. Çok sevdiğim milleti her zaman Osman Sınav'ı saygıyla ve sevgiyle anacaktır. Başımı yani sağol. Son dönemde hiç görüşme şansınız olmuş Tabii muydu ki, kendisiyle? görüşüyordum. Bazen evden alıp çıkartıyordum. Tam böyle bir iyi hissettiği zaman bundan haftalarca önce bir yemeğe çıkarmıştım onu. Evin dışına bayağı bir uzaklara gitmiştik. Gibi. Keyif yapmıştık. Çok güzeldi. Çok iyiyiz En son konuştuğumuzda da zaten en son yediğim lezzet yemek senle beraber yediğimi istemiştim. Ee, yani bu bir kısım zaten şey dediğim gibi hani Türkiye için söyledim ama bir taraftan da benim için bambaşka bir durum. Benim bu sektörde ustam diyeceğim tek kişidir. Bana bu mesleği öğreten bu işin, setin ahlakını, terbiyesini, ilkelerini öğreten kişidir. İyi ki onun tedrisatından geçmişim. Ee, onun verdiği e, bilgilerle, onun verdiği öğütlerle bunca yıl eğer ki sağlıklı bir şekilde yürüyebildiysem Osman Sınavı'nın desteği, öngörüsü bunda çok büyük etkisi vardır. Ben yani kendisine tabii ki minnettarım. Çok şükür ki bunu hep sağlığında yüzüne defalarca söyledim. O yönden de hani bunu hep paylaşabildiğim için, ona olan saygımı, sevgimi gösterdiğim için de mutluyum. Ama eksikliği, yokluğu her zaman çok büyük olacak. Yeride de olabilir mi pek zannetmiyorum. Hayata geçirme düşünceleri birçok projesi vardı efendim. Vardı, beraber de çalıştığımız yani. vardı. Evet. Ee, bunları yani. hayata geçirecek miyiz? Bir misyon edinebilir miyiz? Hizmet bakacağız, bilmiyorum. Yani hayatta gösterir. Bakalım, inşallah. Hoşçakalın. Sağ olun, sağ olsun.